Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi TV'ye hoş geldiniz. Ben Seda Öğretmen. Bugün 7. sınıfın 5. ünitesinin 7. konusuyla birlikteyiz. Alan problemlerini işleyeceğiz. Hemen başlıyoruz. Eşkenar dörtgenin alanı hesaplanırken diyorum arkadaşlar. Neydi hatırlayalım. Köşegenler çarpımı bölü 2 formülünden yararlanılır demiştik. Paralel kenarın alanı hesaplanırken diyoruz arkadaşlar. Neydi hatırlayalım. Paralel kenarın bir kenarı, kısa kısa yazalım. Bir kenarı çarpı aynı kenara ait yükseklik, aynı kenarın yüksekliği diyeyim. Aynı kenarın yüksekliği formülünden yararlanılır demiştik. Yamuğun alanı hesaplanırken de ne vardı arkadaşlar? Hatırlayalım. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2 formülünden yararlanılırdı. Hemen örnek sorulara geçiyorum. Örnek soruya bakıyorum. Bir evin çatı katında bulunan yatak odasına eğimli olan duvarı tamamen kaplayacak şekilde görseldeki 4 eş çekmeceli gardırop yapılmak isteniyor. Yapılacak dolabın fiyatı duvarda kapladığı metrekare başına 50 TL olarak hesaplanıyor. Buna göre bu dolabı yaptırmak için kaç TL ödenmesi gerektiğini bulalım. Şimdi dolabın fiyatını öğrenebilmemiz için duvarın kaç metrekare olduğunu bulmamız gerekir. Görseldeki dolap duvar ile eş olduğuna göre duvarın alanı eşittir gardırobun alanı diyebiliriz. Şimdi şuradan dikkat etmemiz gereken bir yer var arkadaşlar. Şimdi ne demişti bana? 4 eş çekmeceli demişti değil mi? Demek ki şu çekmecelerin her biri ne kadar arkadaşlar? Tamamı 8 metre olduğuna göre her biri 2 metre. Dolayısıyla şurası, bakın şimdi şu kısım şöyle bir dikdörtgen olacak, tamam mı? Dikdörtgen olarak hesaplayacağım. Kalan şu kısmı da bir yamuk olarak hesaplayacağım. Şimdi şu çekmeceye kalan şurası 2 metre olduğuna göre nedir arkadaşlar? Şu kenarda 2 metre. Şurası 2 tam onda 8 metre ve aşağısı da 0 tam onda 2 metre olduğuna göre şu kenarda toplam ne kadar olacak arkadaşlar? Toplamından 3 metre olacak değil mi? O zaman hemen bakıyorum. Şuradaki dikdörtgenin alanını bir kere hesaplamam kolay değil mi? Kısa kenar çarpı uzun kenardan alanı ne yapacak? 6 metrekare yapacak. Peki yamuğun alanına bakacağım ben arkadaşlar. Yamuğun alanı yani şurası değil mi? Yamuğun alanında şurası 0 tam onda 2 idi ya. O zaman şurası da 0 tam onda 2 metre olacak değil mi? Yamuğun alanı neydi arkadaşlar? Alt taban artı üst taban çarpı yükseklikti. Şimdi alt tabanı ben şurayı kabul edersem, üst tabanı da buraya kabul edersem, şu kısmı da bir yükseklik kabul edersem yamuğun alanı bulmuş olur muyum? Evet. Şimdi bakın hemen bakıyorum. Alt taban yani şurası 3 metre. Tamam mı? 3 metre artı üst taban yani şurası 3 tam onda 2 metre Çarpı yükseklik şurası. O zaman burada 3 tane çekmece olduğuna göre yüksekliği de nedir arkadaşlar? 6 metre değil mi? Bölü 2 diyeceğim. Şurası ne yaptı? 3 artı 3 tam onda 2'den 6,2 çarpı 6 bölü 2. Şununla şu sadeleşti. 3 oldu. Çarpımından da ne oldu arkadaşlar? 6 tam onda 2 çarpı 3'ten 18 tam onda 6 metrekare oldu. Zaten bu neydi? Yamuğun alanıydı. Değil mi? Şuradaki yamuk şeklinin alanı. Bir de ben dikdörtgenin alanını zaten 2 çarpı 3'ten 6 metrekare olarak bulmuştum. Ne yapacağım? Toplayacağım. 18,6 artı 6 metrekare diyeceğim. Toplamda ne yaptı arkadaşlar? 24 tam onda 6 metrekare yaptı. Metrekare başına 50 TL olduğuna göre ben şunu yani 24 tam onda 6'yı 50 ile çarparsam ne yapacağım? Sonucu 1230 TL olarak bulacağım. Bir sonraki örnek soruya bakıyorum. Yanda verilen dikdörtgen şeklindeki duvar anahtarlığının üzerinde birbirine eş 3 tane eşkenar dörtgen vardır. Bu anahtarlığın alanı 1 tam %68 metrekare olduğuna göre bu 3 adet eşkenar dörtgenin kapladıkları toplam alanı metrekare cinsinden bulalım. Şimdi hemen buluyorum arkadaşlar. Dikdörtgen şeklindeki duvar anahtarlığının alanı 1 tam %68 metrekare olduğuna göre diyorum ben. Alan eşittir. Alan eşittir diyorum. Ne yapacağım ben? Kısa kenarla uzun kenarı çarparsam sonuca ulaşacağım değil mi? Fakat bakın dikkat etmeniz gereken bir yer var. Burayı 8 santimetre yani santimetre cinsinden vermiş. Alanı da metrekare cinsinden vermiş. O zaman ben önce şunu şurada santimetre kareye çevirsem 1 tam %68 metrekare eşittir ne yapar arkadaşlar? 168 santimetre kare yapar değil mi? Şimdi bu şekilde daha kolay olacak. Yani alan diyorum 8 çarpı şu kısım değil mi? Uzun kenar. Uzun kenar diyeyim şöyle. 8 çarpı uzun kenar. O zaman ben alanı neydi? 168'di. 168 eşittir 8 çarpı uzun kenarsa buradan uzun kenar ne gelir arkadaşlar? 21 santimetre gelir. Şimdi uzun kenara baktığımızda 3 tane eşkenar dörtgen vardı değil mi? Bunların yatay köşegenlerinin toplamının 21 santimetre kare 21 santimetreye eşit olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla ben bunun bir tanesinin şu yatayına x dersem 3 de x olur değil mi? O zaman bakın 1, 2, 3. Yani 3 tane x şurası toplam 21 santimetreydi ya arkadaşlar. Şuranın tamamı 21 santimetreydi. 3x eşittir 21 ise diyorum. X eşittir ne oldu? 7 santimetre oldu. Dikey köşegene de y dersem ben arkadaşlar, yani şuraya, şu kısma da şöyle y dersem burası neye eşit olur arkadaşlar? 8'e değil mi? O zaman y de eşittir ne diyorum? 8 santimetre. O zaman bir tane eşkenar dörtgenin alanını hemen hesaplıyorum. Eşkenar dörtgenin alanı neydi arkadaşlar? Alan eşittir köşegenler çarpımı Bölü 2 idi değil mi? Köşegenler çarpımı x çarpı y bölü 2 olacak. X değerim ne? 7. Y değerim 8 bölü 2. Şuradan 4 geldi. Ne yaptı? 28 santimetre kare oldu. 3 adet eşkenar dörtgenin kapladıkları toplam alanı sormuştu bana. O zaman ne yapacağım ben? 3 çarpı 28 eşittir 84 santimetre kare. Ama bana metrekare cinsinden demişti. O zaman 84 santimetre kare eşittir 0 tam %84 metrekare olarak bulmuş oldum. Başka bir tanımla devam ediyorum. Boyutları birbirinden farklı fakat çevre uzunlukları eşit olan dörtgenlerden. Dikkat edin, boyutları birbirinden farklı fakat çevre uzunlukları eşit olan dikdörtgenlerden. Kenar uzunlukları birbirine yakın olanların alanı daha büyüktür arkadaşlar. Daha büyüktür. Kenar uzunlukları birbirine sayısal olarak yani uzak olanların alanı ise daha küçüktür diyorum. Boyutları birbirinden farklı fakat alanları eşit olan dikdörtgenlerden, burada çevre uzunlukları eşit olan dikdörtgenleri söylemiştik. Burada da alanları eşit olan dikdörtgenlerden kenar uzunlukları birbirine yakın olanların çevre uzunlukları daha küçük. Kenar uzunlukları birbirine uzak olanların çevre uzunlukları ise daha büyüktür arkadaşlar. Şimdi örnek soruda daha iyi anlayacağız. Alanı 62 metrekare olan bir dikdörtgenin çevresinin en az ve en çok kaç metre olabileceğini bulalım. Şimdi bakın çevresi diyor değil mi? Alanı 62 metrekare olan bir dikdörtgenin diyor. Yani boyutları birbirinden farklı dikdörtgen hesaplayacağım ben ve bunun çevre uzunluklarını isteyeceğim. Yani ne yapacağım ben bakın şimdi. 62'yi ben şöyle 62 metrekare olsa tamam mı? Ne yapabilirim ben burada? 62 eşittir diyorum. 62 çarpı 1 olabilir. Değil mi? Bir de ne olur arkadaşlar? Aynı şekilde 31 çarpı 2 olabilir. O zaman ben, ya bunu çarpanlarına ayırmış gibi düşünün. O zaman ben diyorum ki arkadaşlar bakın dikdörtgenin çevresi en az kaç metre olabilir diye sorulduğunda kenar uzunlukları birbirine yakın olanları almamız lazım. Çünkü ne demiştim ben? Alanlara eşit olan dikdörtgenlerden kenar uzunlukları birbirine yakın olanların çevre uzunlukları daha küçük, birbirine uzak olanların çevre uzunlukları daha büyüktür. Şimdi az dediği için ben daha küçük olması lazım. O zaman kenar uzunlukları birbirine yakın olanı alacağım değil mi? O zaman şunları alacağım. Dolayısıyla ne diyorum ben? Uzun kenar eşittir 31 metre, kısa kenar eşittir 2 metre ise çevre eşittir diyorum. 2 çarpı 31 artı 2'den şurası 33 yaptı. 2 çarpı 33'ten de 66 metre oldu. Bu ne arkadaşlar? En az değil mi? En az.
Bir de benim en çok bulmam lazım. Dikdörtgenin çevresi en çok kaç metre olabilir diye sorulduğunda da kenar uzunlukları birbirine uzak olanları almamız lazım. Dolayısıyla ne yapacağım ben? İkinci olanı bulmak için de uzun kenar eşittir 62 metre, kısa kenar eşittir 1 metre diyeceğim. O zaman yine çevre eşittir diyorum. 2 çarpı 62 artı 1. Burası 63 edeceğinden 2 çarpı 63'ten ne yaptı? 126 metredir diyorum. Bu da ne oluyor arkadaşlar? En çok kaç metre olabilir sorusunun cevabı oluyor. Konuya ait kafa soruya da birlikte bakalım. Bir lokantada çevre uzunlukları 10 metre fakat kenar uzunlukları farklı olan iki çeşit dikdörtgen masa vardır. Garson lokantaya gelen kalabalık bir grup için en geniş alana sahip iki masayı birleştirdiğine göre oluşan masanın alanının kaç metrekare olacağını bulalım. Şimdi bakın dikdörtgenin çevresi neydi arkadaşlar? 2 çarpı kısa kenar artı uzun kenardı değil mi? O zaman ben diyorum ki bu neydi arkadaşlar? Dikdörtgenin çevresiydi. Çevresi, çevre uzunlukları 10 metre olacak. 10 eşittir diyorum. 2 tane kısa kenar artı uzun kenar. Dolayısıyla bununla bunu sadeleştirdiğimde ne oldu arkadaşlar? Kısa kenar artı uzun kenar eşittir 5 metre oldu. Şimdi o zaman ben bunun 5 metre olabilmesi için çevresini ne yapacağım? Bakın uzun kenar bir de kısa kenar diyeceğim. Şu uzun kenarla kısa kenarın 5 metre olması için ne yapabilirim? Ben uzun kenar 4 ise diyorum, kısa kenar 1'dir. Uzun kenar 3 ise diyorum, kısa kenar 2'dir değil mi? Evet. Şimdi masanın alanının en geniş olabilmesi için kenar uzunlukları birbirine yakın olanı seçmem lazım. Yani şu 3 ve 2'yi seçmem lazım. Bu durumda en geniş masa için alan eşittir diyorum. Kısa kenar çarpı uzun kenarda değil mi? Kısa kenar çarpı uzun kenarda. Dolayısıyla yazıyorum. 2 çarpı 3'ten 6 metrekare oldu. İki masayı birleştirdiği için 2 çarpı 6'dan birleştirilen masanın 12 metrekare alana sahip olduğunu bulmuş olduk. Konuyla birlikte neler öğrendiğimize de bir bakalım. Eşkenar dörtgenin alanının köşegenler çarpımı bölü 2'ye eşit olduğunu gördük. Paralel kenarın alanı, paralel kenarın bir kenarı çarpı aynı kenara ait yükseklik dedik. Yamuğun alanı ise alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Bir de dedik ki boyutları birbirinden farklı fakat çevre uzunlukları eşit olan dörtgenlerden. Bakın çevre uzunlukları eşit olan dörtgenlerden. Kenar uzunlukları birbirine yakın olanların alanları daha büyük. Kenar uzunlukları birbirine uzak olanların alanları daha küçüktür.
Bir de dedim ki ben boyutları birbirinden farklı fakat alanları eşit olan dikdörtgenlerden. Burada neydi? Çevre uzunlukları eşitti. Burada da alanları eşit. Kenar uzunlukları birbirine yakın olanların çevre uzunlukları daha küçük. Kenar uzunlukları birbirine uzak olanların da çevre uzunlukları daha büyüktür diyerek videomuzu tamamlıyorum. Dersimizin sonuna geldik. Kafa serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Bir sonraki derse kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.